Son zamanlarda bölgemizde yaşanan orman yangınları sonucunda kaybettiğimiz orman alanlarının yeniden kazandırılmasına katkı amacıyla Orman Genel Müdürlüğü ile Hatay Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odası ve İskenderun Odası işbirliği ile Hatıra Ormanı Protokolü gerçekleştirildi.
Maraş Orman Bölge Müdürüm, Antakya Orman Müdürüm, sevgili İskenderun Mali Müşavirler Odası Başkanım, Melih Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, değerli meslektaşlarım, değerli üstadlarım, değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Bilginiz dahilindedir. Hatay'ımızdaki e, hem dağ bu tarafı dediğimiz Samandağ'dan başlayıp ta Belen'e kadar ulaşan bir orman yangını. Hemen akabinde aradan kısa bir süre geçtikten sonra bu defa Arsuz'dan ta dört yol Erzin'e kadar bir orman yangını. Sabotaj mıdır, başka bir şey midir? Onları adli makamlar tabii ki tespit edecekler. Ama bizler bu işin kasıtlı olduğunu, bu işin bir provokasyon olduğunu düşünüyoruz ve o düşüncedeyiz. İnşallah güvenlik güçlerimiz gerekli tedbirleri alarak bu sorunları yakalayacak ve cezalarını verecektir. Bu bir candır. Yakılan ormanlar sadece ağaç olarak düşünülmemeli. Burada hayvanlarımız, orada yaşayan canlılarımız, orada yaşayan tabiat yok oldu. Biz bu mirası gelecek nesillere sağlam yemyeşil teslim etmek zorundayız. Bunlar bizim emanetlerimizdir. Bu emanete biz ihanet ediyoruz. Onun için Sayın Orman Genel Müdürlüğü ile ve yetkili müdürlerimizle sağ olsunlar bizlere çok yardımda bulundular. Bizler için özel bir e, protokol hazırladılar ve biz burada bir hatıra ormanı oluşturmak istedik. Bir değil, hem e, dağın bu tarafı dediğimiz bölgede hem dağın o bir tarafı dediğimiz bölgede, her iki bölgede de bir e, hatıra ormanı oluşsun istedik. Mali müşavirlere mahsus. Bunlara da siz e, meslektaşlarım sahip çıkacaktır. Çıktı da, başladılar da sağ olsunlar. Sayın basın, onlar da sağ olsunlar bizlere gerekli destekleri verdiler. Ben tekrardan e, sözü e, bölge müdürüme Mustafa Bey'e bırakıyorum. Buyurun müdürüm.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ee, Sayın İskenderun Oda Başkanım, e, Sayın e, Hatay Oda Başkanımız, e, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli oda üyelerimiz, Sayın e, Çok kıymetli basın mensupları, hepinizi kurum adına ve şahsı adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Ee, öncelikle bu fırsatı bize verdiğiniz için oda başkanlarımıza, genel merkezdeki oda başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sizlere de buraya katıldığınız için ayaklarınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Başkanımızın dediği gibi maalesef işte Hatay'da e, üç tane, tabii çok yangınımız oluyor ama büyük yangınlar olan üç tane büyük yangınımız geçirdik. E, çok şükür herhangi bir insan kaybı olmadan e, söndürebildik. Tabii ki bu söndürme esnasında işte orman teşkilatımızın işçileri, bütün personeli e, kendi görevi nispetinde gayretli bir şekilde çalışarak gece gündüz bu yangınlarla mücadele ettiler. Bunun yanında tabii belediyelerimiz bize büyük destek verdi. Askerilerimiz, polislerimiz, sizin gibi kuruluşlar, sivil toplum örgütlerimizle hem maddi hem manevi büyük destekler oldu. Bu da bize ayrı bir güç veriyor. Bunu bilginiz olsun. Biz de bu sizler sayesinde biraz daha heyecan duyuyoruz. Biraz daha işimize dört elle sarılıyoruz ve sarılmaya da devam edeceğiz. Ben bu bağlamda özellikle e, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odası Birliği e, Genel Merkezi'ne değerli başkanımıza son derece teşekkür ediyorum. Hatay Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na teşekkür ediyorum. İskenderun Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'na ayrı ayrı ve üyelerine, tüm üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bizim Mali Müşavirler Odası'nda arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz oluyordu ama ilk defa böyle bir resmi ortamda bulunduk. Heyecanınızı, bağışlarınızı diliyorum. Çünkü böyle meclis, böyle muhasebelerin olduğu bir yerde kolay değil bize hitap etmek. Orman Bölge Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğümüzle e, Serbest e, Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası'nın düzenlemiş olduğu protokol özellikle Türkiye'de ilk diyebiliriz. Böyle bir özel protokol yapıldı. Bir de alt hesap açıldı başkanımızın dediği gibi. E, bağışlarımız o alt hesapta toplanacak. E, biz de oradaki toplanan bağışlarla bu yangın sahası öncelikli olmak üzere bütün ağaçlandırma e, çalışmalarımızı değerlendireceğiz, kullanacağız. E, şu tabii ki bizim bu bağışlarımız e, ilk defa değil, sizler de bağışta bulunuyorsunuz ama yıllardan beri var bu bağış hesaplarımız. Ve bizim bunu başka yerde kullanma şansımız yok. Özellikle üyelerimize e, e, dile getirmek istiyorum. Biz ağaçlandırma çalışmalarımızda kullanacağız bunu. Yani bundan emin olabilirsiniz. Zaten sizlerle de tabii pandemi süreci de var. E, ister istemez şimdi yeni e, kısıtlamalar da geldi biliyorsunuz. Yani bizim gönlümüzden geçen İpek Hanım'la da görüşüyorduk, başkanlarımızla da görüşüyorduk. Sizlerle ayrı bir tören, işte ayrı bir ağaçlandırma töreni. Önümüzdeki zamanlarda da uygun olduğumuz zaman Sayın Başkanım, İnşallah beraber de fidan dikmeyi amaçlıyoruz. Şimdi buradaki yangın sahasındaki e, durumda arkadaşlar biliyorsunuz e, bizim bir yıl içinde ağaçlandırma e, zorunluluğumuz da var. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Hem Samandağ'da hem Belen'de görüyorsunuz buradaki oraya gidenleriniz vardır.
Hem e, üzerindeki yanan ağaçların temizlenmesi nispeti, temizlenmesi uğraşı var, çalışması, çalışmaları var. Aynı zamanda da toprağın işte ağaçlandırma dikimine hazırlanma dediğimiz toprak hazırlığı işlemleri devam ediyor. Ekskavatörlerle, dozerlerle sürgü işlemlerimiz de devam ediyor. Bunun akabinde de tabii dikim mevsimimiz de başladı. Ama maalesef kurak bir dönem geçiyoruz. İnşallah yağışlar da gelirse daha iyi olacak. Bizim için yani çiftçi hepimizin çiftçilikle bağlantıları vardır. Toprağın tahıllı olması önemlidir. E, diktiğimiz fidanın tutması önemlidir. E, biz bu sahaları dikince hemen diktiğimiz gibi bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu başarılı oluncaya kadar bizim bu sahalarla ilgili takibimiz devam ediyor. Hem tamamlama dikimlerimiz hem bakım çalışmalarımız üç dört sene daha sürüyor ki biz o sahaları başarılı hale getirelim. Ee, inşallah bunları da sizlerin desteğinizle, bizler de gayret göstererekten hep birlikte Hatay'ımızı tekrar o yanan sahaları yeşillendirip tekrar orman varlığımızı arttırmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bu protokolün amacı tabii ki başkanlarım da söyledi. Ee, ağaçlandırma konusunda kamuoyunun bilinçli, bilincini arttırılması ve vatandaşlara ağaç ve orman sevgisini kazandırması katkı sağlamak üzere yanan orman alanlarının yeniden ağaçlandırılması amacıyla O G M tarafından ülke genelinde yürütülen e, ağaçlandırma ve erozyon kontrol çalışmaları kapsamında Hatay ili sınırları içerisinde olmak üzere yanan sahaların yeniden ihyası ve orman varlığının arttırılması gayesinde yapılan bir protokoldür arkadaşlar. Hatay ilimizin ağaçlandırmasında orman varlığının arttırılması, yeşillendirmesi büyük katkı sağlayacağını, katkı, katkı sağlayacağını canı gönülden inanıyoruz. Çünkü e, benim de yani bunca tecrübemden istinaden şunu söyleyebilirim. Yani Mali Müşavirler Odası'nın yani bu derecede büyük bir kampanya ilk defa e, diyebilirim. Benim şahit olduğum, öyle diyeyim. Yani belki genel müdürümüzde vardır da. Yani biz burada e, görev yaptığımız şey, e, dönem sürecinde yani bundan dolayı da ayrıca sizlere, başkanlarımızın huzurunda hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üyelerin de bu konuda e, büyük katkı sağlayacağına canı gönülden inanıyoruz. E, hakikaten büyük bir hizmet olacak. Yani bunu inanabilirsiniz. E, biz de bunu inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz. Bu vesileyle bu protokolün hazırlanmasında, tanziminde e, buna vesile olan herkese, özellikle Sayın Genel Müdürümüze başta olmak üzere, çünkü Sayın Genel Müdürümüze de değerli Ankara'daki başkanlarımız temas ettiler. O da canı gönülden destekledi bu protokolü. Genel Müdür Yardımcımız özellikle ilgilendi. Ağaçlandırma Daire Başkanımız var. Hataylı İbrahim Yüzel Bey. Ee, özellikle sizlerle görüşmüştüm Sayın Başkan. Onun da çok büyük katkıları var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu protokol sayesinde Hatay ilimizde özellikle e, yanan alanın ağaçlandırılmasında katkı sağlayacağı E, sağlayacağından dolayı Hatay Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na, İskenderun Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odası Başkanımıza, yönetim kurullarına ve bu odada odaya bağlı olan tüm üyelerimize yapacakları bağışlarına, bağışlar için Orman Genel Müdürlüğümüz adına, Bölge Müdürlüğümüz adına şükranlarımı arz etmek istiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz tekrardan. Siz mi önce konuşmak istersiniz müdürüm, hemen vereyim tekrardan. Buyurun müdürüm.
Bölge şey Antakya teşekkür ederim isterseniz Osman Bey.
Git git.
Osman Bey de Osman Koç, Antakya Orman İşletme Müdürümüz.
Evet, e,
E, aynı zamanda o yanan sahayla ilgili e, çalışmaları yürüten arkadaşımız.
evet, e, tekrar Hatay'ımıza geçmiş olsun diyorum ben. E, İnşallah kısa zaman içerisinde e, ağaçlandırma çalışmalarını e, bir yıl içerisinde tamamlayacağız. E, yine Oda Başkanımıza ve değerli üyelerine e, bu protokolden dolayı teşekkür ederim ben. Sağ olun.
Evet, İskenderun Oda Başkanımız Melih Bey.
Orman Bölge Müdürümüz, Kahramanmaraş Bölge Müdürümüze, Hatay, İskenderun, Antakya Orman Müdürümüze, Hatay Odası Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerine ve meslektaşlarıma, e, sayın e, gazeteci arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Bizleri burada e, bir şekilde sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ediyoruz. Başkanımın söylediği gibi orman yanarken biz gördük, canımız yandı. Bir tarafımız eksildi. Dolayısıyla biz bu eksikliği giderebilmek adına böyle bir uygulamaya karar verdik. Hatay Odası ve TÜRMOB olarak bu uygulama sonuna kadar götürmeyi düşünüyoruz. İnşallah çok daha iyi şekilde, çok daha güzel bir orman yetiştirmesini sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu konuda emeği geçecek Orman Bölge Müdürümüze ve diğer arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Sonuç çok iyi olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.